Nasılsın, iyi misin? Buf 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 buf. Nefes buf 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 buf. Nasılsın, iyi misin? Nefes alıyor. Neyzen Tevfik'le kalp başlatma dersleri.
Merhaba sayın dinleyicilerimiz. Burak Arslan Show'a tekrar hoş geldiniz. Benimle birlikte bugün Cem ve Ozan var. Cem, nasılsın bu hafta?
Teşekkür ederim Burak. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Ozan, sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim inşallah, sizler de iyisiniz. Bu bu iyi misin kötü müsün kısmının bize dinleyici kaybettirdiğini düşünüyorum Cem. Bilmiyorum, sen katılıyor musun? İlk on saniye falan sanki bayağı bir dinleyici kaybediyoruz bu segmentten dolayı.
Onun introları
E abi ne istiyorsunuz? Ne yapayım yani daha?
Bilmiyorum, seni ufak ufak gücünü dikkat ettiysen son böyle bir kırk bölüme falan bakarsan gücünü ufak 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 düşürüyorum başlangıçlarda. Hani neyin varsa çıkardım zaten hani.
Evet.
Ee, en son ama şöyle bir şey daha iyi olmaz mıydı Burak?
Ha,
Hani Cem'i siktir et, beni siktir et. Bu Burak Arslan Show. Girsen ve şey desen. Evet, Burak Arslan Show'a hoş geldiniz. Bugün politikadan ve sinemadan konuşacağız. Doğru bildiniz. Tenet'ten konuşacağız falan desen.
iyi de yalan söylemiş oluyor ki.
olmaz.
Yani
Ya ama hani orasını uyarla yani. Ay Cem nasılsın? İyiyim inşallah. Siz nasılsınız efendim?
ufak şakalar düşünmeye çalışsak buralara.
İyiyim falan.
Belki öyle bir şey yapabiliriz ya. Ben haftaya bir tane düşüneyim, tamam, söz.
Tamam, tamam.
Haftaya bir şaka düşün bakalım. Çünkü.
Şey, o zaman şey şakaları düşün, düşünsün mü herkes? Nak nak şakası düşünsün mü herkes?
Hmm, naf naf. Ee, e, sana diyorum ki yani Burak aslında seni daha da güçlendirelim diyorum.
Tak tak.
Yani sen hani böyle daha böyle snappy bir radyo olsun. Daha böyle sen enerjik bir şekilde gireceğimmiş, o- ozanmış falan. Bunlar en nihayetinde komenter yani. Hani biz önemli değiliz.
Olay Burak Arslan Show'sa gerisi teferruattır yani, sonuçta öyle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Bunu demişken bu arada madem <laughs> sessizlik olacak bir şeyden bahsedeyim. Ya benim bir eski iş arkadaşım vardı, biliyorsunuz değil mi?
Tabii.
Şey, bizim şovun e, ilk denemelerinde falan bize feedback vermiş. Hani bugün bu şov buradaysa hani belki de o adamın sayesinde orada burada.
Sonra işten atılmıştı o mu?
Ha, yok, o başkasıydı.
Ha,
Yani belki hatta Ozan senden sonra ikinci en çok katkı yapan adam diyebiliriz şova yani bu adam için.
o derece evet. <laughs>
O derece. Wow.
Hı.
Neyse, bizim bu arkadaş e, İngiliz adalarında diyelim, hani spesifik olmasın, bir iş buldu, oraya gidiyor artık.
Hmm.
Ya bu da şeyi gösteriyor bence. Hani şovdaki şovu dinleyenlerin çok yüksek bir yüzdesinin hayatında güzel gelişmeler olduğunu gösteriyor. Yani bu tesadüf olamaz yani, değil mi? Demek ki Burak Arslan Show'u dinlediğin zaman bir getirisi oluyor.
İşte
Bir bir mindset yerleşiyor yani insana.
finansal getirisi olduğu kesin eğer İng- yani British adalarına gidiyorsa kendisinin.
Kendisine de buradan şey çakalım. Selam.
Selam çakıyoruz.
Evet.
Hem de hem de diğer insanlar da işte görsünler yani birebir et, etli kanlı canlı örneği yani bu adam.
Kendisi kendisi
Başarının.
Birebir et.
yeni maaşının e, yüzde on komisyon bize verecek mi yoksa
Ya onları konuştuk. Onları konuştuk şeye.
onu şovdan sonra hani kontratı şey yapalım, buradan demeyelim dinleyicilerimize ne kadarını çekeceğimiz.
Aynen öyle.
Evet.
Evet, bugün e, konularımız arasında ne var Burak?
Bakalım.
Bugün konularımız arasında çok güzel şeyler var.
Uf. Evet.
Soundtracklerini beğendiğimiz filmler ve oyunlar var.
Hmm.
Tamam mı? Şimdi
<laughs>
<laughs> Sen listeni oku, sonra ben o arada çay falan alayım.
Peki.
Sonra Ozan listesini okusun. O arada da siz bir şeyler yapın falan. Öyle bitirelim şovu.
Ha, aynen. Aynen aynen. Artık ben de zaten b- bırakmak istiyorum zaten.
bence gayet iyi. Hani gündemi...
Evet.
Aynen tamam. Hatta Ozan hiçbir şey okumasın. Direkt çıksın şu an şovdan.
Evet. E Burak e, sen pek oyuncu bir adam değildin ama e, duyduğum kadarıyla e, yeni Lenovo marka bir e, bilgisayar almışsın.
Yeni bir bilgisayar aldım ama bahsedeceğim oyunlar yeni oyun değil. İşte olayın şeyi orada.
Hmm.
Bir, çünkü biraz nostalji şeyi de olacak yani bu bölümde.
Uuu.
Nostalji damarı da olacak.
Evet, geçmişte yaşamayı bırakmak lazım ya. Yok şey Jennifer Lopez, Kylie Minogue bölümü yaptık.
Bırakamıyorum.
Yok seri katiller bölümü yaptık. Hani,
Gene ha- aynı <laughs> bilgisayar oyunlarının nostalji bölümünü de gene yaptık zaten.
Bir şey değil mi?
ha, onu zaten değil mi yapmıştık?
Yaptık.
<laughs>
Yani show olarak geçmişte yaşıyoruz.
Ama şimdi bu bugün aynen bugün müzikal versiyonu, müzik versiyonu işte.
<laughs> Aynen.
Aa, Ge- şey bile yaptık lan.
Broadway versiyonunu yapacağız.
Yok Galatasaray Fener'in eski formaları falan.
Bu bölüm biraz şey gibi ya. Bu hani işte Slow Bro bir şey bir şeyin kıçını ısırıyordu da Slow Bro'ya dönüşüyordu ya işte.
Ha, Shelter.
O P C nostalji bölümü e, Kylie bölümünün kıçını ısıracak ve bu bölüm olacak diye
Aynen öyle. Evet, güzel bir bölüm olacağını düşünüyorum Burak.
Evet ve Cem'e de hayır hayır Cem'e de bu güzel benzetmesinden ötürü teşekkür ederiz.
Başlarsa artık evet. Hı.
Güzel bir şey oldu. Nostalji damarı daha oldu. Pokemon falan.
Onu da yaptık ama.
Evet. Ne oluyor? Ne yapacağız?
Pokemon yaptık mı ya?
Yaptık yaptık.
Y- yükledik mi peki?
Yaptık koyduk herhalde ya bilmiyorum ya.
Aa.
Dinleyiciler düşüyor abi şu an
Neyse.
Yok galiba sadece Patreon dinleyicilerine galiba verdik o bölümü.
tanklıyoruz. Aha, öyle mi?
Ha ha tamam eyvallah.
Özel maaşından yüzde yirmi beş komisyon yollayan Patreon dinleyicilerimize Burak Arslan Show vergisi T R T bandrolünün üzerine yüzde yirmi beş.
Tamam tamam. B A S vergisi.
<laughs> Bazı vergi.
Evet Burak, nedir? İlk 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 söyleyeceğiniz şey nedir?
Tamam tamam. İlk ilk söyleyeceğim şey şu. Çocukluğumda e, çekmeceleri falan karıştırırken bir C D bulmuştum. Bir, bir film C D'si. E, ve açıp izlediğimde de bu filmin Blade olduğunu görmüştüm.
Valde.
Balde olarak Türkçe'ye çevrilen Blade filmi olduğunu görmüştüm.
on iki Years a Balde filmi.
Evet. <laughs> Baldız Beni Öptü Niye Ki Acaba adlı film.
<laughs> Ve Bu filmden, Blade filminden iki tane şarkı var. Bir tanesi I Against I şarkısı. Çok severim. Her zaman dinlediğimde o filmi tekrar tekrar hatırlatıyor bana. İkincisi de şey sahnesinde çalan şarkı. Şarkının adını bilmiyorum ama o dis disco'da hani daha ilk Blade filminin giriş sahnesi.
Kanlı Disco.
E,
Ha, kanlı disco. Üstteki o şeylerden, e, fıskiyelerden kan yağıyordu ya. Biliyor musunuz o sahneyi?
Confusion muydu neydi öyle bir şeydi.
biliyorum galiba da I Against I'ın kimden olduğunu da söyledi. Hani dinleyicilerimiz bir
Mos Def.
Mos Def. Mos Def kendisi biliyorsun e, şeyi de sample'ladı. Selda Bağcan'ı da sample'ladı. E, güzel şarkı.
Hayır, bilmiyorum.
bin dokuz yüz seksen sekizde bir bombalı saldırıda hayatını kaybetti değil mi?
O, o- söylesene neymiş o?
Kim? Kim?
Mos Def.
Ne? Ne? Şarkıyı bilmiyorum. Sonra şey yaparım. Burak e, bunu öğrenemedin hala. Bölüm içerisinde bilinmeyen bilgiyi sordun mu şey oluyor. Dead air oluyor.
E abi sen de hazırlıklı gel o zaman şova yani.
Ya siktir lan. Bana mı konuşuyorsun?
Abi nasıl yarım saat ayıramıyor mu?
Aha. Ayrıca da yani abi ş- şuradaki amatörlüğe bakabilir misin? Yani bir haftan var, tamam mı? Yapacağın konu da şu hani e, müzikler, fi- sevdiğimiz film ve oyun müzikleri.
Bakabilirim.
Bir haftan var. Geliyorsun şova abi.
Evet.
Hani orada kan sıçrıyor ya, oradaki çalan müzik. Ya bu, bu nasıl bir amatörlük abi yani benim aklım almıyor böyle bir şey. Bir insan hani şey filme bir daha bakar, olmadı YouTube'dan o sahneyi bulursun, altta ergenin biri yazar o şu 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 kişiden şu şarkı diye.
Ama bak şimdi ne güzel
Bunu da mı yapamadın?
Abi bunun komik yanı zaten bu, Burak bunu hafta içinde WhatsApp'ta hani bizim çoğun grubumuzda paylaşmıştı zaten. Adı vardı yani.
atmıştım zaten.
Kendi atmıştı da adını.
Biliyor olmanız lazım şarkıyı.
<laughs> Hayır, senin biliyor olman lazım.
Ya bu bu senin
Komik oluyor.
Abi size attım şarkıyı yani niye okumuyorsunuz ki yorumu?
hayret bir şey ya. Şu adamdan şu adamdan maaş alıyor olmasam var ya, neyse.
Aa,
Tam o ikisi tamam.
evet, ikinci bir şey olan.
I Against I ve o kanlı bölümde çalan şarkı tamam.
Tamam.
Ha.
Kanlı bölümde çalan şarkı. Ondan sonra iki tane de oyun var.
Ha.
Bunlardan bir ilki e, Red Alert ikideki giriş müziği.
Red Alert iki. Ne? Hell March yani.
Red Alert ikinin in... Aynen Hell Marşı.
Ya bak onu da biliyorum.
E, <laughs> Hell Marşı ve bir şey değil mi?
Ha, belki öyle planladı oğlum adam şovu.
Onun
Hani her beş saniyede bir birisi durdurup gidip Google'a işte Red Alert ikideki giriş müziği falan arayacak.
<laughs> Intuition yani provoke eden bir show değil mi?
Hani interaktif bir şey olacak belki.
Evet.
Sen ne karışıyorsun ki abi editörün
aynen düşündüren
Tamam tamam ben ben Ozan olarak tam daha böyle geri planda duruyorum artık.
işine zaten?
Hı hı.
tamam. Diğer bir şarkı. Diğer bir oyun da
Shambles.
Diğer diğer bir oyun da e, Stronghold Crusader'daki müzikler benim için çok özel bir yere sahip. E, açıp açıp bildiğin şeye atıp dinlemiştim yani.
Ha, onları ben de severim ya.
Bildiğin hani M P üçüme iPod'uma falan atıp albümü baştan sona dinliyordum. Bayağı keyifli böyle mistik Orta Doğu oryantal müzikleri vardı. Bayağı hoşuma gidiyordu.
Pek kimsenin de bildiği bir oyun değil ya. Şimdi Ozan bilmiyordur mesela.
Ben özellikle oynamadım çünkü dikkat ettim ki bu yıllar içerisinde hani çoğu konularda mesela Cem'le çok ortak konum var, Burak'la çok ortak konum var. Sizin ikinizin ortak olduğunuz konu bu.
Hı
Ben de aslında çok bilerek girmek istemedim hani şey gibi olacak diye.
hı.
Ya bu da hani aramızda konuştuğumuzda Stronghold bilmiyordu. Sırf muhabbete dahil olabilmek için oynayıp gelmiş gibi olsun istemedim.
Daha teşekkür yani bizim için mi yaptın kendin için mi yaptın?
Eyvallah.
Ya
Bunu anlamadım da sağ ol.
Biraz kendisi hayır ş- hayır hayır, şöyle bir giriş yaptı.
biraz ikili ikili bir ikili.
Sanki bizim içinmiş gibi girdi ama aslında kendisi için olduğunu söyledi sonradan.
Burak bugün yumruklar havada uçuşuyor. Hayırdır? Niye böyle bugün?
Çünkü hazırlanmadık.
E, programı daha şey yapmak istiyorum.
<laughs> Hazırlanmayınca ne yapacağız?
Ha, evet hazır.
Ha, değil mi?
Ha, k- Klasik klasik radyo işte şey yapamıyorsan ve bağır birbirine komik olduğunu düşün.
Suçluluk hissedip. Aynen, aynen, aynen.
Ha.
En iyi defans saldırıdır yani.
E, Yani e- yani elinde bir şey yoksa şovun ne kadar boktan olduğundan bahset olsun bitsin işte. O, o şovu bu şovu.
Aynen öyle. Zaten on dakika yedik herhalde.
O mis gibi şey o.
on dakika olduysa bence kapatabilebiliriz yani.
Tamam bak tam o taktiği uyguladık.
Hayır yani şunu diyeyim on dakikadır hesapta on dakikadır film müziği falan konuşacaktık. Adamın tek sevdiği film Balde çıktı zaten. Bir iki tane daha ver bari.
Bade. Ya filmler ben filmci değilim abi.
Abi müthiş ya. Mü- müthiş.
Abi bir şey salla ama yani de Lord of the Rings de işte hani olsun bitsin.
Müthiş bu müthiş ya. Müthiş. Müthiş bir haftası vardı ya. Bir haftası vardı ve abi bu ya. Bu kadar işte. Bir adam abi bari şunu söyleme.
Ta
Nasıl bir bahane lan? Ben film adamı değilim ne demek?
nasıl?
Bari böyle sö- bir bahane söyleme yani artık hayvanlık bu.
Ben film adamı değilim abi. Filmci olan sensin.
Ya oyun söyle o zaman. Başka da oyun söyle.
E dedim ya iki, iki, iki tane oyun söyledim işte. Yeter.
Abi bu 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 şovu kapatalım <laughs> abi.
Daha ne olsun oğlum?
Yeter ben yapacağımı yaptım zaten. Kendi paylaşımımı yaptım.
<laughs> İnanılmaz ya. Geçen hafta e, Run Lola Run'dan bahsetmiştik. Onun da müziklerine bu hafta baktım, dinledim, sevdin diyordun.
Onu ben sen diyeceksin diye demedim açıkçası.
Yo yani sen abi ben hani artık geri planda duruyorum. Hafta içi şov planlamada bana dedin ya artık benim hayran sayım çok arttığı için benim biraz geri plana çekme.
Öyle bir şey demedik. Nasıl uyduruyorsun anlamadım.
Hmm. Ha.
Dedik ya oğlum. Bırak neyse.
Dedik ya abi.
Şöyle yapalım o zaman.
Ha.
Ee, Lord of the Rings güzeldi bence.
Yani a- akla ilk gelen şey değil mi bu? Matrix'in clubbing müzikleri fena değil.
Ha, e, yani <laughs> aynen hani e, ondan sonra
Abi o da çok sıkıcı oluyor. O ne ya? Lord of the Rings, Matrix falan. Hani şöyle ilginç şeylerden bahsedin.
Tamam işte Run Lola Run dedim. Sevdin değil mi onun müziklerini?
Onu sevdim. O bayağı güzeldi.
Hah, sağ ol. Ee, şeyiydi.
Eyvallah.
Chemical Brothers, Chemical Brothers olmadan önce Dust Brothers olarak Fight Club müzikleri de değil mi?
hmm, Cü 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 diye müzikler yapıyorlar.
Hı. Yecüc mecüc.
Öyle, öyle müzikler hoşuma gidiyor işte, bunu konuşuyoruz ya arada bir aramızda.
Hı.
Böyle aslında müzikal bil- bilmiyorum ki bilmiyorum.
Peki ne deniyor bu müzik tarzına?
Aslında müzikal bir değeri pek olmayan ama e, o kulağa güzel gelip hani devam ettiren böyle bir
Şey mi böyle repetitif şeyler mi?
ha bir, biraz hani böyle evet hani o- yani deme böyle dare I say hani otistik gibi birazcık şeyler
Hı.
Hı
çeken şeyler anladın mı?
Yani şey bir nevi e, çamaşır makinesini dönerken izlemenin müzik karşılığı.
hı, anladım. Ama ben, benim de hoşuma gidiyor.
Gibi yani evet hani ama böyle hafif bozuk bir
Hı.
Ama şey her zaman zaten tut- tutan bir formül değil mi mesela?
çamaşır makinesi olacak.
En altta mesela çok repetitif bir şey var. Şarkı ilerledikçe üstüne yeni bir şey ekliyorsun mesela. Hani o zaten insan hoşuna giden bir ilerleme değil mi? Progression değil mi yani?
E, Şeyler öyle mi yapıyorlarmış?
Yecücler.
Bilmem.
Ee, bir de şey geliyor. E, Sopranos'dan bir sürü müzik var aslında da en en yakın zamanda aklıma gelen It's Time to Say Goodbye mıydı neydi?
Hı. Sopranos bayağı iyi diyorlar Burak ya. Madem şov boka sardı normal insan muhabbeti yapalım. İyi mi hakikaten?
Sopranos ben şu açıdan sevdim veya sevmedim. Yeterince böyle mafya şeyleri yoktu. Mafya işleri yoktu. Daha çok böyle kişisel ve sosyal problemleri ele alıyordu. Hani mafya patronunun.
Şovun olayı o değil mi ama zaten?
O da yani ne bileyim ben biraz daha şeyi görmek istiyordum. Hani daha fazla adam öldürülmesi falan filan. Hani mafya işleri görmek istiyordum daha çok.
Hı. Hı.
Onun yerine hani sosyal problemler falan gördüm. Bu ne bileyim yani. Güzel şov ama
Ama yeter vurdu kırdı ya. Biraz da şey yapalım canım Burak. Ha? Biraz da böyle
İnsanları anlayalım.
duygusal olsun diyorsun.
psikolojinin derinlerine inelim. Bir bakalım bir mafya babasının beyni nasıl oluyormuş sen biliyor musun hiç? Bu şovdan önce bilmiyordun yani.
Bilmiyordum açıkçası, doğru.
Hı.
Godfather izliyordun, o ne güzel diyordun.
Eyvallah Cem bunu. Godfather'da o dozu bayağı iyi tutturmuşlardı.
Evet.
Oradaki adama yazık ediyorlar değil mi? Sonny miydi neydi?
Ha, bak oğlumu nasıl paramparça ettiler.
Paşam.
Cillop gibi oğlum. Ee, e,
Sonradan işte üzüntüden kilo çok aldı Marlon Brando.
evet, portakal falan yiyordu.
Hı hı.
Ee, bil- biliyor musunuz bilmiyorum. Kendisi şöyle bir dört beş sene sonra Godfather'dan dört beş sene sonra Apocalypse Now filmini çekti. Burak izledin sen.
Evet.
Sen Cem izlemiş miydin?
İzledim evet.
Tabii evet.
Onun müzikleri de gerçekten hani baştan sona dinlemelerini tavsiye ederim dinleyicilerimizin.
Yani.
Hani böyle bir şey gibi yani hani koyuyorsun arka plana biraz trippy mi der yabancılar. Gerçekten güzel müzikler. İlginç bir trivia tabii. O filmin çekimi zaten hani epey vakit almış, para ve vakit almış da en son işte bizimki gelecekmiş işte Marlon Brando kendi sahnelerini çekmeye.
Hı hı.
Zaten aslında hani spoiler vermeyeyim ama çok da sahnesi yok kendisinin.
Ama hani sahnelerini çekmeye gelmiş o zamana kadar atıyorum yirmi kilo vermeye söz verip mi gelecekmiş ne? Tam tersine üstüne otuz kilo mu ne çakmış bilmiyorum artık.
Hı.
İşte gelmiş öyle sete bakmışlar hani bu bu olmayacak yani herif öküz gibi olmuş artık hani hiçbir sahne çekilecek gibi değil estetik olarak. Bu yüzden e, film izleyince göreceksiniz Marlon Brando'nun çoğu sahnesi gölgede geçiyor. Hani o kiloyu kapamak için.
Çok iyi.
Ama bir yandan da gölgede geçmesi de hani ayrı bir olay katmış filme baktığında.
Hem de doğaçlamamsı değil mi oradaki diyalogların
E zaten evet.
Çoğu doğaçlama, evet aynen öyle.
kısmı da. Hani gelip bir şeyler sallayıp gidiyor işte. O, o adam sallıyor, Apocalypse Now oluyor. Şimdi Burak bir şey sallasa bu şov oluyor. Ben ben müziklerde hani trippy falan dedim de benim hatırladığım hani işte Wagner vardı. Rise of Valkyries mi neyse artık o vardı. Bir de Fortunate Son diye
Hı.
O zaten klasik.
yine helikopterlerin geldiği sahnede sanki.
Ha, o zaten hani tüm Vietnam filmlerinin Fortune Sun bir ya ben şey orijinal müziklerde diyorum. Yani o film için yaratılmış hani sah- hani belli bir yerde işte Martin Sheen işte şeyden bataklıktan kafasını çıkarıyor falan filan.
Ha öyle yerlerde.
Oralardaki yerlerde kullanılan müzikler hakikaten çok iyi.
Hmm, onlara ben o zaman hemen göz atayım ya.
Zaten
Öyle şeyleri seviyorum çünkü. Özellikle böyle aslında konsantre olman gereken şeylerde arkaya öyle bir şey koymak hani yormayan güzel olabiliyor.
evet, orada önemli bir köprü sahnesi var ya hani gayet böyle şey bir grim, gri bir köprü sahnesi çekmişler. Yani hakikaten kötü gözüküyor şey olarak bilerek. Hani bayağı böyle bir karanlık bir köprü sahnesi. Ee, oradaki müzikler epey iyi.
Hı.
Yani öneririz dinleyicilere.
Şu şey mi var? Çatışma mı vardı köprünün iki tarafında? Öyle bir şey miydi?
Çatışma var. Ama hani Martin Sheen de oradan sıyrılıyor birazcık daha şey bir yere de gidiyor sonra falan.
Ha.
Hani sessiz falan.
Benim oradaki şey çok hoşuma gitmişti. Hani e, bir adada mahsur kalmış şeyler Playboy kızları vardı ya.
Ada değildi galiba.
O da çok hoş bir ada değildi ya.
Ada mıydı? Ne?
Sadece helikopterlerim bozulmuştu yani. Kızlar orada kalmıştı sanki. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet, evet, aynen öyle. Evet Burak yani istiyorsan bu şekilde devam edebiliriz. Veya bu haftaki beğendiğim film müzikleri köşesinin sonuna mı geldik yoksa?
Yani başka ekleyeceğiniz yoksa Cem'den duymadık.
Gel, geldik yani. Benim hiç hiç bir tane bile beğendiğim film müziği yok.
Ha,
Öyle diyelim de bitsin gitsin.
Cid-
evet, hiç sevdiğin müzik de yok diyelim.
Hiç sevdiğim müzik de yok. Yani
Aslında sevdiğin bir sürü müzik vardı, hiçbiri film müziği değil diyelim. Yani yanlış bölüm, yanlış hafta.
hiç sevdiğim co-hostum da yok. Öyle de diyebiliriz. O da
Evet,
Aha, eyvallah.
Ee, artık Eren de gelmiyor zaten.
evet, e, eyvallah. Cem, co-hostlarını sevmiyorsun ama patronumuz Burak'ı belki seviyorsundur birazcık.
Ya çok severim kendisini de tabii. Yani yeterince vakit geçiremiyoruz. Daha aslında daha güzel hani şey yapabilsek daha güzel.
Evet, çok da bir de göstermek istemiyorsun değil mi? Hani yalıyor gibi olmasın canlı yayında diye.
Tabii canım, yani şimdi mesela sana bir laf ediyorum. E, e Burak'a da hani şey falan demek zorunda kalıyorum. Abi sen de hiç bakmamışsın işte konuşmuyorum falan demek zorunda
Aa, aynen.
Ha, evet.
kalıyorum tabii.
Eşitlemek. Yani ben de şimdi bu kadar hani bölüm içerisinde kendisine sık sık kendisinin zayıf halka olduğunu ve bu şovdan atılması gerektiğini sık sık söylüyorum ama
Aa, Aa.
ama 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 kendisine u- unutturmamamız gereken bir özelliği de geçen hafta size söylediğim gibi hani kendisi bizi eğitime yollamıştı. Burak Arslan Medya Show ekibi olarak işte yok e- e- elektrikte güvenlik eğitimi falan filan, güzel bir oteldeydi hani öğle yemeği çıktı falan filan.
Vietnam'a mı yollamıştı? Hı hı.
Ee, önemli biliyorsun. Bu hafta kendisi bizi bir eğitime daha yollayacak diyelim. Ancak e, eğitimden önce bir internette testten geçmen gerekiyor. E, bildiğiniz üzere bu ilk yardım konusu her şirkette, her medya grubunda sanırım legal olarak gerekliymiş böyle insanların işte duran kalbi çalıştırma şeysi falan filan, adını sen söyleyeceğim. İlk yardım işte.
E, duran kalbi çalıştırmak
C P R mı?
Ya işte bu şey falan basıyorsun ya, buf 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 buf, nefes buf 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 buf.
diyelim. Çal- Ha bu ass to mouth dedikleri.
Aha, galiba testte tam öyle mi geçiyordu bilmiyorum da öyle bir şey <laughs> galiba. Yani, ha.
Doğrusunu verelim ya. Şey işte kalp masajı ve e, ağız üflemesi değil.
<laughs> Ney üflemesi.
Ağız üflemesi. Oo.
<laughs> Neyzen Tevfik'le kalp başlatma dersleri.
<laughs> İyi olabilir.
Yo, ilk ya zaten şey diyordu ki testte, bu istatistiki olarak bu hastane önünde mesela hani acil olarak kalp dolayısıyla acil olarak gelen insanların ilk yardım yapılmayanların yüzde sekseni mi ne ölüyormuş, ilk yardım yapılanların atıyorum yüzde bilmem kaçı kurtuluyor muymuş neymiş. İnanılmaz bir fark vardı yani hani bu hastaneye gelene kadar veya işte belli bir o süreçte kan pompanması, nefes pompalanması falan filan, meke- mekanik olarak kalbi çalıştırıyor olma falan filan.
Evet.
Gayet önemli yani bunda daşşak geçtiğimiz bir şey yok. Şurası ilginç. Eğitime hani bu testi yapıyordum bu hafta ben. Haftaya eğitim olacak sanırım. Hani bu insanlar gelecekler e, bizim radyo şirketimize, binamıza hani gösterecekler canlı olarak.
Hı.
Testte olayları anlatan hatun ablamız nasıl diyeyim çok güzeldi. Anlatabiliyor muyum? Ya orada bir hata var zaten yani.
Hı.
O bir hata zaten. Hani bir yandan hata da deliği fokuslanıyorsun kadının ne dediğini ama hani böyle bond kazağı giymiş hani tactical kazak, siyah boğazlı sarı.
İnsan tabii ilk yardım falan olunca bir de üstüne hemşire kıyafeti falan mı var acaba diye düşünüyor.
Yo öyle öyle hayvanlaştırmamışlar da.
Ha.
Hani saçlar sarışın toplu böyle şey at kuyruğu saç siyah şey hani boğazlı kazak.
Tamam, şeyi anladık yani Ozan, sen eğitimden ziyade kadına baktın, anladık, evet.
Sen şimdi olaya patron gibi yaklaşma. Gene paranın hakkını verdim yani. Gene testi şey yaptım. Şimdi bir noktada abi Kadın videoda şeyi gösterecek işte hani nasıl yapıldığını gösterecek falan filan. Ondan önce şeye bakıyor. Şöyle bir durum varmış. Şimdi nefes almıyor olabilir. Hem nefes almıyor hem bilinç yerinde olmayabilir. Bilinç yerinde ola- olmayabilir ama nefes alıyor olabilir durumu varmış. Tamam mı? Hani o zaman nefes alıyorsa zaten yapmıyorsun o şeyi, kalp çalıştırma şeysini.
Tamam.
Şimdi orada bir modelle birlikte çalışıyorlar. O da arkadaşı olan bir hemşire katıldı şeye, videoya. Ee, şimdi bu kız var. Bir de hemşire kız var. Hemşire kız işte yerde bizim sarışın doktor şey yapıyor. O da hemşire de işte. Ee, nasılsın, iyi misin falan filan diye bir canlandırma var falan filan.
Hı.
Hatun cevap vermiyor. Yerdeki hatun cevap vermiyor. Ekrana bakıp <laughs> Ekr- ekrana bakıp şey diyor bizimki de.
Ha, bilinci kapalı. Oo.
Evet bilinci kapalı diyor. <laughs> Sonra bize dönüp şey diyor. Hemen nefesini kontrol etmeliyim diyor. İşte kafasını geri yatırıyor. İşte hani nefes yolunu şey yapıyor. İki parmağıyla çenesine koyuyor falan. Nefesine şey yapıyor. Bize dönüp şey diyor. Nefes alıyor diyor. Bu durumda hani onu yan yatırmalıyım ki hani kusacak falan olursa hani rahatlıkla kusabilsin falan filan.
Hı. Bir Jimi Hendrix çekmesin diye.
Aynen öyle, kusmuğunda boğulmasın.
Evet.
Buradan hani dinleyicilerimiz araştırmak isterse değil mi? İlginç bir konu Jimi Hendrix'in nasıl kusmuğunda öldüğü. Evet.
Ozan da az kalsın kusmunda gidiyordu herhalde.
Evet. Şimdi neyse hatunu şimdi yan yatıracak bizim güzel olan, tamam mı? Öteki yerdeki de güzel belli de o hani konuşmadığı için tam bilemiyoruz falan. Ben olaya bu şekilde bakıyorum yani o
Ha, anladım.
Abi
Sen
dakikaya kadar.
ben şu an hiçbir şey anlamadım yani.
sen şey de önemli senin için yani. Ses tonu falan da önemli senin için.
Yani aynen. <laughs> Bilincinin yerinde olması falan hani bundan bir
<laughs> O, o en önemlisi o zaten de.
nefes alıyor olması.
Yani konuş bakayım nasıl anlayacağım falan.
<laughs> Neyse. Ee, bu kızı aldı tamam mı? Böyle a- ayağının bir taraf bir, bir ayağını kaldırdı yan yatıracak güvenli bir şekilde hatunu. Hatunu bir yan yatırdı. Ya hani şey yapmak istemiyorum burada ama gerçekten gördüğüm en güzel popolardan birine sahip yani. Ama öyle bir ekranda hani şey yaptık yani. Beklemiyor, beklemiyorsun yani bunu. Çünkü dikkatin direkt oraya gidiyor. Hani birazcık daha normal popolu birini koysan bir de hani normal pantolon da giymiş yani. Ama o, o kadar iyi hani fitness falan yaptığı belli ki hatunun.
Hmm.
Onu öyle yan yatırınca bir anda Allah ne oluyor lan dedim. Çünkü yani normal bir popo bekliyorsun. Neyse şey oraya gitti benim gözler. Sonra olanlar daha ilginç. Dersin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi işte diyor. Şimdi yerde hatun yan yatmış bir şekilde böyle hani şey bilinçsiz ama nefes alıyor hesapta. Bizim sarışın diğer hemşire de bize konuşuyor ekrandan. Gördüğünüz gibi yan yatırdım ve artık kusma ihtimali varsa hani rahatlıkla kusabilecek falan özetliyor bölümü. Sonradan şey yaptı. Buna gerek var mıydı bilmiyorum. Kızın götüne şöyle bir çap yaptı ve hafif gülümsedi. Hani bu da eğitimin bir parçası mı bilmiyorum tam olarak.
Nasıl ya?
Hani bu
O, o şey kısmı işte eğitimde hani bilgileri beyninize soktu soktu. Bu en son hani üstüne böyle çakıp hani beynin içinde kalmasını sağladı yani.
Vallahi çatır çatır kaldı öyle söyleyeyim.
He, anladım.
Hani birazcık hafif de böyle bir kurnazca sırıttı. Sadece benim gibi hayvanların yakalayabileceği şekilde bir sırıttı, anladın mı?
Hmm.
Ozan
Yo estağfurullah.
Normal insan.
bir noktada şey mi oldu acaba? Hani bir noktada şey mi oldu? Aslında sen o sırada tam hayal dünyasına kaydın. Aslında video normal bitti ama senin kafanda hayal devam ediyor.
<laughs>
Sana göz falan kırpıyor değil mi?
Olabilir.
Kızın poposuna çatlattı falan böyle. Ozan
O an en
Hı.
nasıl falan diye hani.
sevdiğin film müziği girdi değil mi arkadan?
Ha. Orayı bir otuz kere falan da izledim. İnşallah kayıt edilmiyordur.
<laughs> Çok iyi abi.
Allah Allah.
Çok iyi.
Allah Allah, bu çocuk bu videonun burasını kırk kere izlemiş. Acaba yeterince açıklamıyor muyuz gibisinden bir durum.
Tam anlamadım falan diye şey yapabilirsin yani.
<laughs> Ama ne gereği vardı yani? Hani böyle çıp diye vurdu böyle götüne. Sonra da gördüğünüz gibi kusmayacak artık deyip çıp diye vurdu, gülümsedi yani. Ben de o zaman ben de eğitimin parçasıysa ben de öyle yapayım eğer gerçekten binamıza geldiklerinde haftaya.
Yani kusmayacak gibiyse o hani bravo gibi hani nasıl voleybolcu şeyler
Ha, hı, evet
Hmm, evet.
kadınlar
götten. O
Evet.
vuruyorlar böyle hani destek amaçlı.
voleybolun da en güzel tarafı o değil mi? Hani böyle bir, bir güzel bir skor yaptıklarında göte vuruyorsun böyle.
Tabii. Aynen.
Aferin falan diye göte vuruyorsun.
İnsan sayı olsun diye bekliyor da hani e, gerçekten sayı olsun diye beklemiyor yani. Bir araya gelinsin ve birbirlerini kutlasınlar falan diye bekliyor aslında.
Peki Burak,
Yalnız şey zamanda iyi olmuyor. Ee, futbolcular yaptığında iyi olmuyor.
tam onu diyecektim.
Yani
Lisede falan top oynarken hani şey olsaydı, sen güzel bir gol attığında arkadan mesela bir arkadaşın gelip Burak çok iyi diye göte vursaydı.
Burak kusmadıysa sıkıntı yok bence.
Hmm. Futbol eğitimi.
Ya bu bu voleybol demişken erkek voleybolu hiç izlediniz mi? Yani hiç çekilmiyor ya. Şey olarak yani e, hani kadın voleybolunda şu oluyor. Biri servis atıyor, öbürü karşılıyor, işte vuruyorlar iki üç kere top dönüyor. Şimdi saha
Rally dönüyor.
Hı,
yanlış bilmiyorsam yani saha aynı boyutlarda değil mi erkek voleybolunda da?
Bilmiyorum bunu.
Ama erkekler hani böyle yapı olarak daha güçlü oldukları için tabii. Bir, biri bir servis atıyor, biri kaldırıyor, öbürü çat bir çakıyor. Yani mümkün değil zaten.
Mümkün değil. Hı.
Süpermen'in olması lazım ki uçsun yakalasın onu. Yani o yüzden çok kısa sürüyor oyunlar ve çok sıkıcı oluyor ya.
katılıyorum.
Ben hiç izlemedim.
İzlemedim ama anlıyorum neden öyle olduğunu.
Ha, ha. Evet ben e, bir ara Cem sen voleybol takıldın diye hatırlıyorum hastanede.
Tabii ki. Tabii evet. Ee, hastane daha junior hastanesiydi hani. O aralar evet gittim.
Evet,
Ama çok başarılı olduğum söylenemez.
Junior takımıydı değil mi?
anladım ama şey falan için önemli ya. Yani junior yıllarında böyle spor takımlarına katılmak, özellikle uzun insanların olduğu spor takımları, basketbol, voleybol, hani kadınlarla ilişkin açısından iyi oluyor değil mi?
Basketbol daha iyi bir seçenek olabilir buradan şey yapan gençler varsa, düşünen, arada kalan gençler varsa.
Hmm. Handball da vardı.
Ha.
Futbol da var.
Handball da su topu falan olmaz.
Handball biraz daha göte vurmalı sanki.
Handbolun bir karizma şeyi olduğunu hiç düşünmedim. Yani handbolda birinin uf handbolcuymuş falan gibi yani anladın mı? Hiç öyle bir şey düşünemiyorum.
Hı.
Baskette falan öyle değil ama.
Havası yok yani.
Evet.
Eğitimde hani adamın göğsüne çöküyorlar ya, ulan bayağı bir içeri girip çıkıyor. Ha, adam ölmez mi o sırada?
Ona en az, en az beş santim yapman gerekiyormuş. En az beş santim.
Oha.
Abi koskoca adamın tabii ta kalbini elinle ittirmeye çalışıyorsun yani ya.
Ve yani bütün gücünle yap diyordu.
O,
En az beş santim çakman lazım. O yüzden o pozisyona girip elini yumruk yapıyorsun, domalıp yumruk yapıyorsun. Çünkü, çünkü tüm gücü lak diye hani şeye verebiliyormuşsun. Hani gravity'yi de arkana alıp onu.
yani tam üstüne çökmek için.
Yani tam böyle çökme hareketi. Yani.
Kırılıyor ya zaten şeyler.
O da vardı, o da vardı eğitimde.
Kaburgalar falan kırılıyor.
Kırılırsa ne yapalım falan diye direkt devam edin diyorduk. Siktir edin kırılmasını falan. Hani kalp daha
Yani evet.
Vay anasını.
önemli diyor.
Yani komik değil ama ilginç bir beş santim giriyor falan.
O şeyin arkasına falan vere
Zaten beş santim yeterli diyorlar abi. beş santim sinir uçları hani.
sonrası zevkli değilmiş diyor.
<laughs> Sonrası kırarsa olsun. Devam edin diyorsun değil mi?
Kı-
Ah,
Siktir et diyorsun.
<laughs> Evet, ilginç. Ee, Burak istersen artık programı kapatabiliriz. Herhalde yeterli vakiti doldurduk.
bayağı bir bilgi de verdik evet. Yani zamanı geldi bence.
Evet, vakti de geldi. Sayın dinleyicilerimiz, Burak Arslan Show'un sonuna geldik. Bu bölümde de hazırlıksız olduğumuz için iki tane oyundan ve üç tane filmden bahsettik. Bunların sevdiğimiz soundtracklerinden bahsettik. Ve C P R eğitimi, yani ilk yardım eğitimine giden Ozan'ın aslında eğitimi dinlemeyip kadınlara bakmasından, e, konuştuk. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyi haftalar.
Haftalar.